Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Topic yedi sunucusunda, yani Realms'ında e, tek başınayım. Ben önceden bu sunucuya katılmıştım. Kasılacağız. Zaten benim şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir şeyim var. Yani kasılacağız arkadaşlar. Şimdi ben size bir tanıtayım şöyle zenginliğimi. Bu sunucuda tek iki şalter olan kişi benim. Bu böyle, bu da böyle. Bayağı zenginim yani. Şöyle şurada arena yeri var. P V P falan atıyoruz. Burada sınırsız X P veren bir komut bloğu. Burada işte büyü masası var. Burada böyle bir arena yeri var. Buranın içini gezmemi istiyorsanız bu videoya tam tamına yirmi beş like atacaksınız. Eğer burada hani güzel bir kasılma serisi falan gelir gelmesini istiyorsanız elli lira. Hani konuşamadım da dur anlatacağım. Eğer burada bir güzel bir kasılma videosu gelirse, gelmesini istiyorsanız buna bir elli like atacaksınız. Atacaksınız. Zaten elli abone elli abonenin üstüne geçince zaten canlı yayın açabileceğim. Canlı canlı konuşacağız. Canlı kanlı. Brawl Stars oynayacağız. Bu arada Brawl Stars da gelecek, söyleyeyim. Brawl Stars videosu da gelecek. Şöyle işte kasılıyoruz falan. Servetimiz var bayağı. Servet üç falan. Tamir. Kırılmaz kazma yani. Tam servet olunca hem çok geliyor hem de zümrütten X P geldiği için sınırsız oluyor. Tamir hani X P'li oluyor ya, tamir ve işte. Bak. Bak bunu böyle kırıldı ya bu, bak. Heh, geliyor X P. Bunu maxlıyor. Böyle böyle güzel oluyor yani. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakmam lazım.
<laughs> Arkadaşlar tamam. Bizim kuş vardı da. Evet. Nerede kalmıştık? Ha, en son zümrüt kasıyorduk. Şöyle hızlıca bir kasalım. Şöyle işte buraya geliyorum. Buradan böyle zümrüte çeviriyorum. Bazı böyle bug'lar oluyor. Hani koyamama bug'ı oluyor. Yani çok sinir bozuyor. Ondan başka dondu. Ha. Oğlum dondu lan. Ha, tamam. Oğlum ne oluyor? İnternet mi yok? Yo, internette var. Arkadaşlar neyse. Güzeldi. Böyle böyle kasılıyorum arkadaşlar. Sonra işte gösterdiğim gibi buraya gelip burada böyle zümrüte çeviriyorum. Oradan tek buraya şalkı koyabiliyoruz. Onları biliyorum. Buradan da buraya koyuyoruz abi. Böyle böyle fulluyoruz. Evet. Arkadaşlar. Genel video bu kadardı. Görüşürüz. Yani bir şey diyeyim.